Sınav soruları nasıl çaldım ama? Hocanın ruhu bile duymadı.
Sen gerçekten bu işi biliyorsun kanka.
Tabi lan, ne sandın?
Şimdi kırtasiyeye mi gidiyoruz?
Kırtasiye mi? Ne için?
Soruları çoğaltmayacak mıyız?
<laughs> Neden sınıftakilere böyle bir iyilik yapalım ki?
Doğru.
Hey hey hey, bu bir soygundur. Eller yukarı. Demek cesur olmak böyle bir şeymiş. Vay be, okula gitmek böyle bir şeymiş. Vay be, evde olmak böyle bir şeymiş. Vay be, insan olmak böyle bir şeymiş. Wow, göt olmak böyle bir şeymiş. Vay be, bu video böyle bir şeymiş. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Sevgili Tepeciköy halkı, üzülerek söylüyorum ki bu sabaha karşı iki kişinin daha cesedini bulduk. Artık buna bir dur dememiz gerekiyor. Yarın bu cesetlerin yerinde sen de olabilirsin, sen de olabilirsin, sen de olabilirsin.
Sen de olabilirsin.
Doğru. Doğru, evet, ben de olabilirim. İşte bu yüzden buna bir dur dememiz lazım. Bu lanetten kurtulmak için etmediğimiz dua, yanmadığımız muska, döktürmediğimiz kurşun kalmadı. Bütün kara kedileri Bezez köyüne gönderdik. Merdivenleri, aynaları kaldırdık. Yine de hiçbir şey fayda etmedi. Hayvanlarımız öldü, mahsullerimiz kurudu. Köyümüze yağmur yağmaz oldu. Üzülerek söylüyorum ki bütün bunların sebebi bir vampir. Evet, köyümüzde bir vampir var. Ne olursa olsun bu vampiri yakalamamız lazım. Ya da hepimiz öleceğiz.
Ama nasıl?
Ama nasıl? Kurtuluş için ufak bir bedel.
<laughs> Sonra ben de dedim ki siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? <laughs> Ahmet söylesene, beni özledin mi? Aşkım karantina boyunca bu anın hayalini kurdum. Ben de aşkım, ben de. Sana pul koleksiyonumu göstermemi ister misin? Pul koleksiyonun mu var? Tabii yavrum, sen beni hiç tanımamışsın. Gel yatak odamda koleksiyonum. Hani nerede pul koleksiyonun? Hazır mısın? Hazırım. İzle ve gör bebeğim, izle ve gör. Wow. O zaman ben de sana ne kadar esnek olduğumu göstereceğim. Göster bana esnekliğini bebeğim. Random Haber Bülteni başlıyor. Ben Kudret Haberci. Bu haftaki gündemimiz bir hayli yoğun. Ahmet Yerebakan hastanede 30 yıl komada kaldıktan sonra dün gece aniden uyandı. Doktorlara beni ne sikime 30 yıl boyunca beklettiniz diye isyan edip tekrardan komaya girdi. Evet, 30 yıl sonra görüşürüz Sayın Yerebakan. Dünyanın en iyi dedektifi Hakan bir cinayeti daha çözdü. Katili bulmak için kendini öldüren dedektif ölen adamın ruhuna onu kimin öldürdüğünü sordu. Ve gelen cevap ise trafik kazasıydı. Mükemmel plan dedektif. Dünyayı kasıp kavuran koronavirüs ile ilgili Sağlık Bakanı'nın üstün çalışmalarına kayıtsız kalmayan halk sağlıkçılara destek için sokağa döküldü. Evde kal ve sosyal mesafe sloganları dikkat çekti. Amerikan Başkanı Trump'ın koronavirüsüne Çin virüsü demesi ırkçılık konusunu tekrar gündeme getirdi. Çin Başkanı Trump'a tepki gösterdi. Dün akşam 65 yaş üstü vatandaşlara sokağa çıkma yasağı getirildi. Şimdi ekranlara sokakta rastladığımız 76 yaşındaki Kadir amcayla olan röportajımızı getiriyoruz. Kaç yaşındasınız? 76. Yasaktan haberiniz var mı? Var. Teşekkürler. Random Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Sağlıcakla kalın, beğenip abone olmayı unutmayın.
Kadir kardeşimiz bugüne kadar arkamızdan atıp tuttu. Kulisler çevirdi. Geçen hafta ödül oyununu da o aldı. Karnını doyurdu. Uykusunu da aldı. Ama şunu unutmasın. O kadar çok karanlıkta kaldık ki çıkınca güneşten bile hesap soracağız.
Bıdı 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 bıdı. Karnım tok, sırtım pek. Tatile mi geldik, Survivor'a mı belli değil.
O Kadir'in ben a**ına koyayım.
Dominik'te nefesler tutuldu. Yarışmacılar günlerdir bu anı bekliyor. Özellikle İlker çok hırslı ve gözleri adeta intikam dercesine bakıyor. Survivor 2020 Ünlüler Gönüllüler Dokunulmazlık oyununda son durum 9-9. Bu oyunu kazanan dokunulmazlığın sahibi olacak. Hak eden kazansın diyoruz arkadaşlar. İki taraf için de çok kritik bir oyun bu. Ve herkes hazırsa buyurun parkur başına. Ve şimdi İlker Kadir'e karşı. Hazır. Müjdeler olsun sayın seyirciler. Dünya bunu da yenmeyi başardı. İnsanlık bununla da baş etmesini bildi. Tam 16 senedir hayatımızda olan ve evlerden çıkmamızı bile engelleyen salgın sonunda bitti. Bu sabah saatlerinde aniden ortadan kaybolan salgının nasıl bittiği bilinmese de sokağa çıkma kısıtlamaları kalktı. Restoranlar, kafeler, berberler ve en önemlisi AVM'ler açıldı. İnsanlık artık özgür, sokaklar cıvıl cıvıl ve herkes mutlu. Haydi durma ekran başındaki, sen de dışarı çık, sen de gökyüzüne bakıp derin bir nefes al. Baba, eskiden dünya nasıldı?
Çok daha güzel oğlum. Çok daha güzel. Şimdiki gibi gri değildi dünya.
Keşke ben de görebilseydim. Artık duramaz mıyız baba? Çok yoruldum.
Bak oğlum, artık insanlık diye bir şey kalmadı. Sadece sen ve ben varız. Her ne olursa olsun birbirimizi korumamız gerekiyor. Bunu sakın unutma. Hayatta kalmak için birbirimize güvenmeliyiz. Anlıyor musun beni Caner? Hayatta kalmak için birbirimize güvenmeliyiz.
Birbirimize güvenmeliyiz.
Baba, sesleri sen de duyuyor musun?
Koş Caner koş, kaç!
Baba ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum.
Baba çok korkuyorum.
Caner, bir fikrim var ama beni dikkatlice dinlemen lazım ve her dediğimi yapmalısın.
Tamam baba.
Benim için kapıyı birkaç saniyeliğine tüm gücünle tutmanı istiyorum.
Tamam baba.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.